Selamlar arkadaşlar, DoctorFUT kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere FREEKİCK nasıl atılır, free kicklerde neler yapabiliriz, seçeneklerimiz nelerdir bunları anlatacağım. Haydi başlayalım. Evet, şimdi free kicklere nerede pratik yapabilirsiniz? Önce onu göstereceğim. Zaten anlatımı da size buradan yapacağım. Beceri oyunları kısmına geliyorsunuz. Duran toplara geliyorsunuz. Buraya gelmek için tabi bunları oynamanız gerekiyor. Bunları bitirdikten sonra şurada FREEKİCK bölümü açılıyor. Free kicklere tabii ki de burada çalışacaksınız. Sonra maçta da burada çalıştıktan sonra maçta da pratiğini yine bir şekilde yaparsınız. Evet, ilk göstereceğim FREEKİCK türü direkt hedef alıp vurduğumuz FREEKİCK türü. Yalnız köşeyi hedef almanız gol yüzdesini artıracaktır. Free kick'i yüksek oyuncuyu seçmeniz çok daha önemli. FREEKİCK'i Neymar'ın yüksek. Ben Neymar'ı seçtim. 1.5 barla 2 bar arası doldurmanız yeterli. Tam vuracağında kareye basarsanız yeşil, yani zamanlı bitiricilik rehberime bakın. Zamanlı bitiricilik kullanmış oluyorsunuz. Gol yüzdesi artıyor tabii ki bu vuruşlarda. Birkaç tane daha gösterelim. Yine hedefimi aldım. 1.5 bar doldurdum. Tam vuracağında kareye bastım. Yeşil zamanlı bitiricilik ve top tam hedef aldığımız yere gidiyor. Bir tane de diğer köşeyi gösterelim. Rakip mesela kalecisini oynattı. Şuraya hedefinizi aldınız. 1.5 bar doldurdunuz. Tam vuracağında kareye bastınız. Ve çok güzel bir gol oldu. Yine istediğimiz köşe, istediğimiz yere gitti. Sırada göstereceğim FREEKİCK türü ise topu yukarıdan aşağıya gönderdiğiniz bir FREEKİCK. Top çok güzel kavis alarak gider. Bu rakipler genelde bazen barajı zıplatıyorlar ya da barajı yükseltiyorlar. Bu o durumlarda yapmanız gereken bir FREEKİCK türü. Onu da nasıl yapacaksınız? Hedefi yukarıda alacaksınız. 1.5 bar yine dolduruyorsunuz. Sağ analoğu bir aşağı bir yukarı yapıyorsunuz. Top yukarı giderken bir anda kavis alıyor. Mesela bu baraj yüksek. Burada da gösterelim. Yukarıdan seçtim. Sağ analoğu bir aşağı bir yukarı yaptım ve gönderdim. Çok güzel gidiyor top. Gördüğünüz gibi mesela bu baraj çok yüksek. Burada kesinlikle kullanmalısınız bunu. Yukarıda hedefimi aldım. Sağ analoğu bir aşağı bir yukarı yaptım. Çok güzel gidiyor gördüğünüz gibi. Topun gidişatından anlıyorsunuzdur zaten nasıl gittiğini. Top bir anda alçalıyor. Gayet göze hoş gelen güzel goller ortaya çıkıyor. Mesela baraj burada çok yüksek. Tam kullanmanız gereken bir yer. Hedefimi yukarıda aldım. Sağ analoğu bir aşağı bir yukarı yaptım ve gönderdim. Çok güzel gol oldu. Evet, sırada falsolu FREEKİCK nasıl atılır onu göstereceğim. Falsolu free kick'i göstereceğim. Şimdi FREEKİCK kullanırken falsolu free kick'te kritik bir nokta vardır. Oyuncunuza pozisyon vermeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yaparsınız? Gördüğünüz gibi sağ analogta sağa sola götürdüğünüzde ekrana bakın, oyuncunuz pozisyon alır. Falso vermeniz için benim şimdi göstereceğim falsoda oyuncunun en sağda olması gerekiyor. 3 pozisyona verebiliyorsunuz.
En sağda durduğu pozisyon bu. Ondan sonra oyuncunuza free kullandıktan sonra şöyle 180 derece bir açı vermeniz gerekiyor. 180 derece. Şöyle. 180 derece. Aşağı bir aşağı bir 180 derece. Şöyle. Bu hareketi yapmanız çok önemli. Şimdi free kick'i nasıl atacağınızı göstereceğim. Pozisyonumu verdim. Messi'ye daireyi dışarıda alacağım. 180 derece çizeceğim. Çok şık ve güzel gidiyor gördüğünüz gibi. Yine pozisyonumu verdim. 1.5 bar dolduracağım çünkü çok yakın, 19 metre. 1.5 bar doldurdum. 180 derecemi çizdim ve gönderdim. Gayet güzel gidiyor. Bir pozisyon daha gösteriyorum. Dairemi dışarı aldım. Messi'ye pozisyonumu verdim. 2.5 bar dolduruyorum. 24 metre çünkü 180 derecemi çizdim ve gönderdim. Gayet şık ve güzel goller oluyor. Sırada göstereceğim free kick türü ise bu da falsolu ama Roberto Carlos'un şutu gibi düşünün. Roberto Carlos'un free kickleri gibi ayağınızın dışıyla vuracaksınız. Bunu nasıl vuracağınızı göstereceğim şimdi. Oyuncuya az önce nasıl pozisyon verildiğini anlatmıştım. Yine sağ analogla sağ sol yaptığınızda pozisyon veriyorsunuz. Bu sefer oyuncu en dışta kalacak. En dışta. Bakın. Üçüncü pozisyon en dış. Bunu da yapmak için oyuncunuza ayağın dışıyla vuracağı için şurada bir yerde açı vermeniz gerekiyor. Şöyle bir şey. Şurada mesela. 1.5 bar dolduruyorum. Bu sefer daireyi terse çiziyorum. Terse. Terse çizdim ve gönderdim. Gördüğünüz gibi bayağı şık ve güzel goller oluyor. Yani Roberto Carlos'un free kickleri bu şekilde atılıyor. Bir daha gösterelim. Messi'yi dik pozisyona getirdik. 180 derece yine döndüreceğim. Şurada bir yerde pozisyonumu verdim. 180 derece döndürdüm. Ve gayet şık ve güzel goller oluyor. Bir tane daha göstereceğim. Messi'yi dikey pozisyona getirdim. Açımı şurada bir yerde vereceğim. Şurası yeterli. 1.5 bar doldurdum ve 180 derece çizdim. Gayet şık ve güzel goller oluyor. Roberto Carlos gibi free kickler atmak istiyorsanız onu da bu tarz yapacaksınız. Evet, sıradaki free kick şeklimiz ise ölü yaprak vuruşu dediğimiz free kick tarzı. Ben bunu çok kullanıyorum. Çünkü top sağa sola giderek ve çok sert bir şekilde gidiyor bu top. Hem sert hem de top yalpalayarak gidiyor. Kaleciyi çok şaşırtan ve çok estetik görünen bir free kick tarzı. Onu da nasıl yaptığınızı şu an anlatayım. Hedefinizi alıp doldurduktan sonra tek yapmanız gereken sağ analoğu bir kere bir kere aşağı, bir kere yukarı, bir kere aşağı. Yani 3 kombinasyon yapacaksınız. Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Bunu yaptığınızda o dairedeki çizgi bir aşağı, bir yukarı olacak. Sonra o dairedeki çizgi kaybolacak. Bunu yaptığınızda anlayacaksınız ki doğru yapmışsınızdır. O dairedeki o çizgi kaybolması gerekiyor.
Şimdi size bir örnek göstereceğim. Burada oyuncuyu dikey almanız daha mantıklı. Ben de şu anda pozisyonu o şekilde aldım. Dediğim gibi hızlı bir şekilde yapmazsanız algılamaz bu kombinasyonu. Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Sağ analog. Hiçbir yere saptırmadan bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Pozisyonumu aldım. Hedefimi aldım. Bir aşağı, bir yukarı. Bakın o daha çizgi kayboldu, gördünüz mü? Top ne kadar farklı gidiyor görüyor musunuz? Bir tane daha göstereceğim. Hedefimi aldım. Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Topun gidişatından bile anlıyorsunuz değil mi? Top çok farklı ve çok güzel bir şekilde gidiyor. Bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Çok sert ve çok güzel gidiyor. Bu FREEKİCK tarzını en iyi nasıl kullanırsınız? Hangi oyuncularla? FREEKİCK bir kere yüksek olacak ve şut gücü yüksek olacak. Bu tarz oyuncularla kullanırsanız uzaktan 28-29 metrelerden bile çok güzel, çok şık goller atarsınız. Oyuncuyu yine dikey alıyorum. Hedefimi alıyorum. 1.5 bal dolduruyorum. Aşağı yukarı aşağı. Top gayet sert, yani kaleci topu bile göremiyor. O kadar güzel gider bu FREEKİCK'ler. Bir daha gösteriyorum. Hedefimi aldım. Aşağı yukarı aşağı. Çok farklı ve çok değişik bir şekilde gidiyor top. Yani bana göre en etkili FREEKİCK tarzlarından biri bu. Hedefimi yine alıyorum. Bir örnek daha gösterelim. Aşağı yukarı aşağı. Gayet güzel gidiyor. Gayet şık goller oluyor. Evet, şimdi FREEKİCK'te şutlar nasıl atılır onu gösterdim. Şimdi diğer adamlarınızı, yani takım arkadaşlarınızı çağırarak neler yapabilirsiniz onları anlatacağım. Takım arkadaşlarınızı da nasıl çağırırsınız? İki tane takım arkadaşı çağırabiliyorsunuz. Bunda da şu şutumuzu atalım. Burada çıkmıyor. Glitch var çünkü. İlk şutta çıkmıyor. Diğerinde gösterelim. L2'ye ve R1'e basacaksınız. Bunlara bastığınızda iki tane takım arkadaşınız gelir. Her biriyle ayrı ayrı şeyler yapabilirsiniz. Önce L2 ile çağırdığınız adamla neler yapabilirsiniz onu göstereyim. Öncelikle şut atabilirsiniz. Mesela L2 Neymar. L2 ile çağırdığım adam Neymar. Neymar'la hızlıca şut atabilirsiniz. Rakibi şaşırtmak adına. Veya ne yapabilirsiniz? Neymar'la pas atabilirsiniz. Mesela L1 çarpı yaptığınızda topu önüne bırakır. Bu da bir seçenek. Veya Neymar'la topu yine pas atabilirsiniz ama havalandırabilirsiniz. L1 yuvarlığa basarsınız. Topu şöyle bir kaldırır. Flash futbolunda topu şöyle kaldırıyor, gelişine vuruyorsunuz. Antrenmanda burada gösterilmiyor ama gerçek maçta yaptığınızda antrenman modunda olmuyor. Bakın yanlış hamle yazıyor. Ama siz bunu gerçek maçta deneyebilirsiniz. Topu anlık havaya kaldırıyor. Gelişine voley vurabilirsiniz ya da başka şeyler de deneyebilirsiniz. Başka yapacağınız şeyi söyleyeyim en son olarak. Yine L2'ye basıp bu oyuncunuzla fake shot yapabilirsiniz. Oyuncunuz topun üstünden atlayacaktır.
Gördüğünüz gibi kare çarpı yaptığınızda şut atmaz. Topun üstünden atlar, ona da pas atabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer oyuncuyla neler yapabilirsiniz. Bunda R1'e basarak çağırıyorsunuz. Bunda da dediğim gibi yine şut atabilirsiniz. Mesela Wijnaldum, bakalım nasıl vuracak. Şut atabilirsiniz. Topun üstünden atlayabilirsiniz kare çarpı yaparak. Şöyle mesela R1'e basıp çarpı yaptığınızda pas atabilirsiniz. Tabii antrenman modunda olmuyor. Veya şöyle bir kombinasyon yapabilirsiniz. Onu da tavsiye ederim. Kendi oyuncunuzla kare çarpı yaptıktan sonra oyuncunuz toptan atladıktan hemen sonra R1 çarpı yaparsınız. Atlayan oyuncunuza pas atarsınız. Bu da etkili bir yöntemdir. Antrenman modunda gösteremiyorum. Yanlış hamle diyor. Sebebini bilmiyorum. Antrenman modunda glitch var galiba. R1 çarpı yapıyorsunuz ve pası atıyorsunuz. Bunlar hepsi bir seçenek. Şimdi en son bir tüyo daha vereceğim. Bazılarınız şunu demiş olabilir. Ben hedefimi alıyorum, şut atmak istiyorum ama rakip kaleye oyuncusunu sokuyor. Ben bu tarz durumlarda şunu yapıyorum. İkinci oyuncumu çağırıyorum. Şunu kullanalım da şurada görünmüyor. Diğer oyuncum gelmiyor. R1 ile çağıracağınız oyuncu da önemli. R1 ile oyuncuyu çağırıyorsunuz ya. Mesela ben R1 ile oyuncudan topu üstünden atlıyorum. Rakip o oyuncuya benim pas atacağımı sanıyor. O an hemen şut atıyorum. Hazırlıklı olmanız lazım ama. Bakın hedefimi aldım. R1 kare çarpı yapıyorum. Bu oyuncum topun üstünden atlarken o an hemen bir kareye basıyorum. Sanki oyuncuma pas veriyormuş gibi yapıyorum. Ama o esnada ben şut çekiyorum. Bir tane daha göstereyim. Mesela hedefimi aldım. O ara R1 kare X yapacağım. Bu oyuncum topun üstünden atlarken hemen kareye basıyorum. Messi ile şut atıyorum. Sanki pas veriyormuş gibi. O an rakip kaleye oyuncusunu soktuysa bile sizin pas vereceğinizi düşünüp hemen oyuncusunu kaleden çıkarıyor anlık. O anlık siz şutu çekmiş oluyorsunuz. Ben hep böyle yaparım. Hep de rakip şaşırır. Golümü de atarım. Maç esnasında kullandığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela kaleye oyuncusunu soktu. Ben o esnada hedefimi çoktan almış oluyorum. R1 kare çarpı yapıyorum. Oyuncu koşarken sanki onu atacakmış gibi yapıyorum. Ben o esnada şutumu çekiyorum. Evet arkadaşlar, FREEKİCK inceleme rehberimiz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen emeğime saygı gösterip abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.